Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Karadeniz'in hemen hemen her evinde haftada en az 1-2 defa pişen meşhur karalahanasıyla kıymalı karalahana sarması tarif vereceğim. Daha önceden de kanalımda karalahana çorbası tarifi vermiştim. Karalahana çorbası içine katılan soğanıyla, mısır unuyla, kuru fasulyesiyle son derece besleyici ve aynı zamanda da çok lezzetli bir çorba. İsterseniz tarifime bakarak bu çorbayı da deneyebilirsiniz. Şimdi geçelim kıymalı karalahana sarması tarifime. Sarmamız için ben 2 bağ karalahana aldım. Lahana yapraklarını önce tek tek yıkıyoruz. Kaynar suya 1 çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Bu şekilde lahanaların yeşil rengini korumuş olacağız. Lahanalarımızı 4-5 dakika haşlayıp soğuk suyun içine alıyoruz. Aynı şekilde diğer kalan lahanaları da haşlayıp soğuk suyun içine alıyoruz. Şimdi sarma içimizi hazırlıyoruz. 2 bardak yıkayıp süzdüğüm pirincimi alıyorum tepsime. 250-300 gram kıymamızı ve doğradığımız yarım demet maydanozumuzu ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı domates salçası ilave ediyoruz. Siz isterseniz 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası ilave edebilirsiniz. 1 bardak domates sosu veya 2 adet domates rendesi ilave ediyoruz. 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ve 1 çay kaşığı kuru nane ilave ediyoruz. Ayrıca siz isterseniz 1 çay kaşığı da karabiber ekleyebilirsiniz. 3-4 diş ezilmiş sarımsak ilave ediyoruz. 4-5 yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Ve hepsini iyice karıştırıyoruz.
Sarma içi harcımız hazır. Kara lahanalarımızı sarmaya başlamadan önce ortalarındaki kalın damarlarını bıçak yardımıyla tek tek çıkartıp hazırlıyoruz. Veya bu şekilde de gördüğünüz gibi orta damarlarını elimizle sıyırarak da çıkartabiliriz. Artık sarma işlemine geçebiliriz. Şimdi karalahanalarımızın damarlı kısmı üste gelecek şekilde uzunlamasına seriyoruz ve ortasına bir tatlı kaşığı hazırladığımız sarma içinden koyuyoruz ve tek tek sarıyoruz. Kestiğimiz orta damarlarını tenceremizin altına yayıyoruz ve tek tek kara lahanalarımızı diziyoruz. Genişçe bir kaseye 1 yemek kaşığı domates salçası, 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ ve 2 bardak su ilave ediyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Bu karışımı sarmalarımızın üzerine döküyoruz. Ayrıca yeteri miktarda kaynar su ilave ediyoruz.
Pişerken dağılmasınlar diye üzerine bir ağırlık kapağı veya bir tabak yerleştiriyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşte yaklaşık 45-50 dakika pişiriyoruz. Sarmamız pişti. Bakalım nasıl oldu? Harika pişmiş. Mis gibi de karalahana kokusu sardı her yere. Şimdiden deneyecek tüm arkadaşlara afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla ve sevgiyle kalın.